Altın alma veya satma işleminin zamanlaması birçok faktöre bağlı olarak değişkenlik gösterir. Genele baktığımızda altın fiyatları düştüğünde alım yapmak bir fırsat olabilir. Bu düşüşlerin geçici mi olduğunu yoksa uzun vadeli bir trend mi olduğunu iyi analiz etmek önemlidir. Dünya geneline baktığımızda yatırım araçlarının düşükken alındığını, yükselme trendindeyken de satıldığını görebiliriz. Fakat ülkemizde fiyatların tavan yaptığı dönemlerde daha çok artacağını düşünerek altın alan ve talebi arttırdığı için de fiyatların yükselmesini tetikleyen bir davranış var. Ne zaman satılır derseniz de altın fiyatları aldığınızdan yüksek bir seviyeye çıktığında ve hedeflediğiniz karlılık oluştuğunda, ki bu kişiden kişiye değişecektir, satış için doğru bir zaman olabilir. Uzun vadeli yatırımcılar ise alım satımı tamamen farklı değerlendirmektedir. Unutulmaması gereken en önemli şey altın alım ve satım zamanlamasında piyasa analizlerinin yanı sıra kişisel yatırım stratejilerinin veya hedeflerin dikkate alınmasıdır.
nadir gold nokta com.